Parmabet YouTube kanalından herkese merhabalar. YouTube kanalımızda sizlere Parmabet web sitemizde yer alan en çok kazandıran oyunları anlatacağız. Bugünkü ilk oyunumuz Chill Heat Megaways. Oyun kurallarıyla başlayalım. Bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde ardışık makaralarda ödeme yaparlar. Bu görmüş olduğunuz wild sembolüdür ve bu sembol dışındaki bütün sembollerin yerine geçer. Wild sembolü yalnızca 2, 3, 4 ve 5 numaralı makaralarda görünür. Herhangi bir boyutta soldan sağa bitişik sembol kombinasyonları için kazanç verilir. 1 ve 6 numaralı makaralarda en fazla 7 sembol olabilir. 2, 3, 4 ve 5 numaralı makaralarda en fazla 8 sembol olabilir. 2 ila 5. makaraların üst sırada soldan sağa doğru bağımsız olarak dönmesi gerekir. Toplamda maksimum kazanmanın olası yolu 200.704'tür. Bu oyunumuzda takla özelliği var. Takla özelliği her turdan sonra kazanan kombinasyonların ödendiği ve tüm kazanan sembollerin kaybolduğu anlamına gelir. Kalan semboller ekranın altına düşer ve boş konumlar yukarıdan gelen yeni semboller ile değiştirilir. Yeni semboller takladan önceki başlangıç spin sonucu ile aynı boyuttadır. Takla sonucunda kazanan kombinasyonlar tekrar görülmeyene kadar takla devam eder. Tüm kazançlar bir temel spinden kaynaklanan tüm taklalar oynandıktan sonra oyuncunun bakiyesine eklenir. Oyunumuzun respin kuralları ise şöyle. 2'den 5'e kadar olan makaraların üzerindeki sıra hariç tüm makaralarda görünür. Her dönüşte para sembolü önceden tanımlanmış bir kümeden rastgele bir değer alır. 6 veya daha fazla para sembolü çarptığında respin özelliği tetiklenir. Respin özelliği tüm kazanan kombinasyonlar ödendikten sonra başlar. Normal semboller kaybolur ve yalnızca özelliği tetikleyen para sembolleri kalır. Normal makaralar ana ızgarada yalnızca para sembolleri ve boş alanlar ve sırada 2 ila 5'in üstünde özel sembolleri içeren özel makaralarda değiştirilir. Tur başında makara 1 ve 6 kilitlenir. Özel sembollerle açılabilir. Her makaradaki sembol sayısı turu başlatan ızgara ile eşittir. Oyun içerisinde 3 respinle başlayacaksınız. Her tekrardan sonra denk gelen tüm para sembolleri turun sonuna kadar ekranda kalır. En az bir para sembolü her denk geldiğinde respin sayısı 3'e sıfırlanır. Tüm respinler bitene veya ekrandaki tüm pozisyonlar para sembolleriyle dolana kadar tur devam eder. Tur sırasında üst sıraya aşağıdaki özel semboller denk gelebilir. Bu görmüş olduğunuz sembol birinci makaranın kilidini açar. Birinci makaradaki olası sembollerin sayısı başlangıç kılavuzuna eşittir. Bu görmüş olduğunuz sembol 6. makaranın kilidini açar. 6. makaradaki olası sembollerin sayısı başlangıç kılavuzuna eşittir. Bu görmüş olduğunuz sembol altındaki makaradaki olası sembollerin sayısını turun sonuna kadar 7'ye kadar uzatır. Bu görmüş olduğunuz sembol ise altındaki makaradan tüm para sembollerindeki miktarları toplar ve toplam kazancı ekler. Altındaki makaralardaki tüm para sembollerinin miktarlarını rastgele 2, 3, 5 veya 10x ile çarpar. Oyunumuzun antibahis kuralları ise şöyle. Oyuncunun bahis çarpanı seçme seçeneği vardır. Seçilen bahis türüne bağlı olarak oyun farklı davranır. Mümkün olan değerler ise şu şekilde.
Normal oyunda bahis çarpanı 20x'tir. Bahis çarpanı 25x, respin özelliğini kazanma şansını doğal olarak ikiye katlar. Çarklarda daha fazla para sembolü bulunur ancak sembol ödeme tablosunu etkileyemez ve 20x bahis çarpanı kadar ödeme yapar. Maksimum kazanç miktarı 5000x bahis ile sınırlıdır. Bir turun toplam kazancı 5000x'e ulaşırsa tur hemen sona erer, kazançlar verilir ve tüm kalan free spinler kaybedilir. Bu oyunumuzda dilerseniz respin özelliği satın alabilirsiniz. Respin özelliği 100x mevcut toplam bahis için satın alarak temel oyundan anında tetiklenebilir. 25x ön bahis özelliği etkinleştirildiğinde respin satın alma özelliği devre dışı bırakılır. Respin özelliğini satın alırken satın alınan turu başlatan dönüşe bağlı olarak tur her makarada rastgele sayıda sembolle başlar. Bildiğiniz gibi yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazançlar sağlayabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Aynı ödeme yolunda kazanan kombinasyon başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Birden fazla ödeme yolu kazanıldığında tüm kazançlar toplam kazanca eklenir. Tüm kazançlar taban bahis ile çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Respin turu kazancı tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Oyun geçmişindeki respin turu toplam kazancı turun tüm kazancını içerir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spini başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Bu oyunun teorik RTP'si %96.50'dir. Ante bahis kullanırken oyunun RTP'si yine aynı değerdedir. Free spin satın alma kullanılırken oyunun RTP'si %96.50'dir. Minimum bahis 2 lirayken maksimum bahis 1250 liradır. Arıza bütün ödeme ve oyunları geçersiz kılar. Yeni oyunlarımızın anlatıldığı videoları izlemek isterseniz lütfen kanalımıza abone olun. Yeni videolardan haberdar olmak için bütün çanları açın. YouTube kanalımızdaki yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.